Evet arkadaşlar merhaba. Bugün bir Bosch marka planya makinesi aldım. Profesyonel seri GHO 2682. Bunu kutu açılımını yapacağız beraber. Atölyemiz şenlenecek artık. Yeni makinelerimiz gelmeye başladı kargodan. Şimdi kutuyla ilgili streç filmle sarılmıştı üzerisi. O yüzden üzeri de pisti. Streç filmi çıkarıp attım içeriye almadan önce. Şimdi kutuyu bir inceleyelim. Kutuda yapısal bir hasar görmüyorum. Fazla bir sıkıntısı yok. Biraz sürtünmeler falan var. Onun haricinde herhangi bir şey görmüyorum. Şimdiki kutu üzerinde Türkçe var mı diye bakıyorum. Evet, planya diye yazıyor. Türkçe var. Kılavuzunda da vardır Türkçe. Şimdi bu profesyonel mavi seri olan GHO 26-82D. 26 burada bıçağın dalma derinliğini anlatıyor. 2.6 milimetre dalabiliyormuş. 82 de 8.2 santimetre kadar genişlikte bıçağı varmış. Aynı şekilde üzerinde 710 watt olduğu, 110 voltta 16.500, 240 voltta 18.000 devir döndüğünü söylemediğimiz 9 milimetre kadar da derinliğe kadar da inebildiğini söylüyor. Başka herhangi bir şey var mı kutumuzun üzerinde? Gördüğüm kadarıyla yok. Şimdi kutumuzu açalım. Şurada bir güvenlik bandı var. Onu keselim. Evet, başka bir şey yokmuş. Şimdi kutuyu açınca bizi önce kullanma kılavuzu karşılıyor. Biraz yamulmuş ama Türkçesi var mı diye bakıyoruz. Evet, tam olarak şurada orijinal işletme talimatı diye Türkçe yazılmış TR'si varmış. Onu başa alalım. İkinci sırada toz torbamız var. Toz torbası güzel, saten bir yapıda, kaygan. Şurada fermuarı var. Burada büyük ihtimalle planyanın yan tarafına takılacak olan delik mevcut. Talaşı toplayan bir yapıda anlaşılan. Evet, ikinci ulaşabildiğimiz parçası mesnet. Dayama şeyimiz. Paralellik mesneti. Söyleyemedim bir anda. Yine paralellik mesnetinin başka parçaları anlaşılan bu.
Onu bağlayabilmemiz için. Şurada bir tane toz toplama için adaptör var. Süpürgelere takılabilen yapıda. Burası da büyük ihtimalle makineye, planya makinesine giren yer. Şimdi planya makinemiz geldi sıra. Evet, onu şu şekilde alalım. Evet, planya makinemizi de bu şekilde çıkarttık. Evet, şimdi planya makinemizi yakından bir bakalım. Tutamaklar sert bir kauçuk. Ele hissiyat veriyor. Tetik tek başına yine çalışmıyor. Burada baş parmakla harekete geçirilen bir tetik mekanizması var. Bu şekilde serbest bırakıyor tetik mekanizmasını. Yine aynı şekilde sol elini kullananlar için de bu tarafa da aynı tetikten çift yönlü olarak konulmuş. Evet, bu tarafta bir toz atma, talaş atma bölümü var. Yine burada paralellik mesnetlerini bağlayabileceğimiz vida yuvaları mevcut. Motor var. Tutamak burada. Tutamağımız evet 2,5 2.6 milimetreye kadar gidiyor. 2,5 yazıyor. Bir işte sonrasında var 2.6. Burada bir toz yönlendirme anahtarı var. Tozu sağdan ya da soldan atmak için ayarlanabiliyor. Bu tarafına geçtiğimizde yine paralellik mesnetini takabileceğimiz bir yuva. Bir de önde var. Motor kayışının ve planyaya giden kısmın kapağını görüyoruz. Burada bir tane alyan anahtarı görüyorum ben. Çıkaramadım tek elimle. Evet. Alyan anahtarımız var. Evet, burada makina durduğunda bıçaklar yere değmesin, yerdeki şeylere zarar vermesin diye bir otomatik yaylı bir mekanizma mevcut. Evet, onu şu şekilde göstermeye çalışayım. Gördüğünüz gibi bu kaldırdığımız zaman yerden aşağı doğru eğilerek yere temasını kesiyor. Onun haricinde üstünde herhangi bir şey kalmadı. Alt tabloya geçecek olursak onu şöyle size doğru çevireyim önce. Sonra kendime doğru çevireyim. Evet, altta bıçağımızı görüyoruz. Bıçak, bakalım kaç tane bıçağı var. Bir tane bıçak gördüm. Elimi vurmadan çeviremeyeceğim.
Evet. Tek bıçaklı bir yapıda. Başka da herhangi bir şeyimiz görebildiğimiz kadarıyla yok. Evet arkadaşlar. Bakalım makina. Evet, hissiyatı güzel. Sağlamlık hissi yaratıyor bende. İşin açıkçası. Burada derinliği ayarlayabiliyoruz. Milimetre milimetre aşağı doğru tık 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 diye bir ses geliyor. Ve şu öndeki tablamızı ileri geri doğru çekerek buradaki yüksekliği değiştiriyoruz. Ve buradaki bıçağa daha fazla talaş girmesini ya da daha az girmesini sağlıyoruz. Evet, onu en düşük ayara alalım. Evet, uzun bir kablo görüyorum. Evet, kablo bağlantı noktasında da yuvarlak oval bir hangi yönden çekerse çeksin o yöne doğru dönen bir boncuk var. Gördüğüm kadarıyla. Şimdi makinamızı şu şekilde bıçaklarını havaya alalım ve öyle şeye takalım. Şöyle tutayım ki belki açık filansa. Evet, makinamızı elektriğe bağladık, şebekeye bağladık. Evet, en düşük ayarında. Şimdi biz bunu dikkatli bir şekilde çalıştıralım. Önce baş parmakla tetik emniyetini açıyoruz. Daha sonra tetikle ateşliyoruz. Evet, şu an hava bu taraftan çıkıyor. Bunu çeviriyorum. Evet, o kadar hızlı dönüyor ve içindeki parça ağır ki belli ki şey yapıyor. Havada kendini spin attırıyor. Bu şekilde serbest bıraktığım zaman bir dalgalanma hissediyorum. Evet, makinede ağırlığını yazmamışlar ama ben kenara bir yere yazarım. Ağırlığını görmedim. Zaten kutu üzerinde de yoktur herhalde. 2,5 kilo civarında var ama tahminen. Evet, yanda gelen aparatlarımıza bakalım biraz da. Önce toz torbasından başlayayım ben. Toz torbası, bu fişi çekelim ama önemli. Toz torbası, evet, direkt yan tarafa, hangi taraftan üfleteceksek o tarafa doğru takabiliyoruz. Yine aynı şekilde bu tarafa da takılıyor. Göreceğiniz gibi içine talaşı buradan atacak. Bu sayede etrafı talaş, toz etmeyeceğiz. Ha, bu arada fermuarını açalım.
İçinde kapanmasın, büzüşmesin diye bir tane tel koymuşlar. Yani ağzını tıkamayacak şekilde çalışsın diye anlaşılan. Belki tıkanırsa, yani bu bez buraya değerse talaşlar gitmeyebilir, burayı tıkar diye güzel düşünmüşler onu. Paralellik mesnetimize bakalım bir. Parçalarını açalım onun. Evet, anlaşılan iki tane vidası var. Biri buraya gelecek, biri buraya. Yani görebileceğiniz gibi paralellik mesnetimiz de bu şekilde bağlanıyor ve diğer vidayla da bu büyük ihtimalle buradan bağlanıyordur. Bu şekilde bir şeye paralel olarak gitmemizi sağlıyordur. Onu da attıktan sonra toz emme şeyimiz. Burada elektrikli süpürgelerin girişine göre şurası. Bunu takıp kapalı bir ortamda çalıştıracaksak bununla çalıştırabileceğiz. Anlaşılan. Şunu tekrar bir sökeyim ben. Altında bıçak olduğu için kesme tahtası koyuyorum altına. Parçalarımızı da tekrar yerine dizelim. Oo, çok sıkı girmiş. Evet arkadaşlar, Bosch planya makinesi ile ilgili anlatabileceklerim bu kadar. İlk kutu açılımı için söylüyorum. Daha sonra aşağı inip dışarıda kapalı ortamda çalıştıramayacağım için dışarıda bununla bir rendeleme videosu, test videosu da çekeceğiz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız, destek olmak istiyorsanız özellikle videolarımızı beğenir, paylaşır, izlerseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun.